İyi akşamlar dostlarım. Ben yarın sekiz koşudan oluşan İstanbul programıyla bir şablon hazırladım. Şimdi iki gün, yani bugün yağmur yağmamış İstanbul'a, fakat yarın özellikle hem İstanbul'un bazı çevreler, çevrelerine ve Zeytinburnu tarafına da saat on birden sonra bir yağmur görünüyor. Ben bundan dolayı zaten haftaya da Gazi koşusu olduğu için çimi risk edeceklerini düşünmüyorum. Bundan dolayı ben şablonumu sentetik programına göre ayarladım. Yani çimlerin ben iptal olacağını düşünüyorum yağan yağmurdan. Yani bayağı bir yüzde yetmiş yüzde seksen civarı yağmur görünüyor çünkü. Şimdi şöyle dostlarım, ben eğer ki sentetik koşmazsa, çim ağır olsa da eğer değişim olmazsa, bir ihtimal olma ihtimali de olabilir tabi. Ben Twitter'dan da şablonumu vereceğim. Şimdi soruyorlar YouTube'dan arkadaşlarımız. Benim Twitter adresim dostlarım Kingsman küçük harflerle sıfır bir sıfır bir. Yani Twitter'dan da siz bizi takip edebilirsiniz. Bunu da ben belirtmek istedim. Bugün İzmir programını ben yayın yapamadım. Çünkü her iki programa çalıştığımız için yayın yapamıyoruz. Programda yani şablonumuz da beşte kaldı. İkinci ayakta Brev Gladyatöre gittik. Yani Hüseyin Şimşek eksik bir kırbaç vurdu bana göre sağ taraftan. Yani teşvik yapsa o yarışı da kazanırdı benim düşüncem. Oyunumuzu orada bıraktık. Ankara yayınımız yani kötü oldu. E, fakat İzmir'e atmamız içten bile değildi dostlarım. Dediğim gibi ben yani her iki programı yapamıyorum. Yani video çekemiyoruz ister istemez. Yani bunu da böyle belirtmek istedim. Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Yani Kingsman küçük harflerle sıfır bir sıfır bir bizim e, Twitter adresimiz, zaten YouTube'da profilimizde de e, Twitter adresimizde belirt, e, yazıyor orada. Oradan da görebilirsiniz dostlarım. Şimdi sekiz koşudan oluşuyor İstanbul programımız. Öncesinde de ben yine bir ricada bulunacağım bu. Yani şöyle bir kitlemiz var dostlarım bizim. Yani videolarımızı seyreden, abone olan kitlemiz elliye elli, yani yüzde elli videolarımızı seyrediyor fakat kanalımıza abone değil. Eğer abone olarak bizlere destek sağlarsanız da ben bu konuda çok memnun olurum dostlarım. Yani videolarımızı beğenerek de yorum yaparak da sizlerin sayesinde daha fazla kitleye ulaşabiliriz. Şimdi İstanbul yarın güzel bir program. Takip, takip isimlerimiz mevcut. Ben, dediğim gibi ben programı yani şablonumu sentetiğe göre ayarladım dostlarım. Yani günün üçüncü koşusu şimdi şartlı beş bir mücadele. üç yaş İngilizlerin bin yüz metre ben sentetiğe göre vereceğim. Şimdi burada yani son yarışında benim bankomda altılıyı da yakalamıştık. O gün iki bin beş yüz T L vermişti. Güzel bir ikramiye almıştık. Bir numaralı Captain Civic e, o yarışın kazananı olmuştu. Sado'yla bariyer dibinden yaptığı ataklarıyla o, o yarışı üç gitmişti. Hüma Sultan ön tarafta tempoyu belirlemişti. Yarın da şimdi ön tarafta yine büyük bir olasılıkla sekizinci kulvardan çıkıyor sekiz numaralı Hüma Sultan. Yarışı ön tarafta belirlemek isteyecek. Yani kendisi gibi giden İşte oğlum Çelik var. iki numaralı Ünlü My Daughter var. Fakat sentetik piste dönmesi halinde e, sahanın da biraz işte nemli, yani sentetik de olsa sonuçta o kum ıslanıyor dostlarım. Yani ne kadar da olursa olsun, yani çekiyor, emiyor olsa da sonuçta yani onlar da bir canlı, o şeyi nasıl diyeyim size, ıslaklığı hissediyordur yani canlılarda. Ben bundan dolayı yarın bir numaralı Captain Civic ve sekiz numaralı Hüma Sultan'ın o son yarışlarındaki rövanşa çıkmalarını yani çok ihtimal görüyorum. bir sekizi ayıramadım dostlarım. Özellikle Hüma Sultan dış kulvardan çıkacak. Bana göre de ayağı burada en seri, en seri isim o. iki numaralı Ünlü My Doctor'ın ben onun kadar sentetikte serilik yapacağını düşünmüyorum. Hüma Sultan'ın serilik yaptığı yarışlar elimizde done olarak duruyor. Bundan dolayı ben bir sekiz sekiz bir arasındayım. Yarışı bu iki ismi bir tık önde görüyorum dostlarım. Daha sonra üç numaralı Captain's Key sentetiği farklı koşuyor. Bir Pleasante Perfect temsilcisi. Daha sonra iki numaralı Ünlü My Daughter. Son olarak da yani ben sentetiğinin bir tık düşük olduğunu düşünüyorum. Yarış gidişatı belki bir ihtimal lehine dönebilir. Sonlarda etkili gelebilir. Bu isimde yedi numaralı Maça Kızı diyeceğim dostlarım. Şimdi günün <clears throat> dördüncü koşusuna geldiğimizde kısa vade altı Volga iki koşusu. Önce yarışa gelelim. Ben bir isimden yarın çok etkili, çok net bir yarış bekliyorum. Şimdi ön tarafta bir numaralı Dağ Avcısı, üç numaralı Kalagay, hatta yedi numaralı Ozgan'ın ön tarafta bir tempoyu belirleyeceği bir yarış bizi bekliyor. Ee, işte Black Grape son yarışlarında start sıkıntısı yaşıyor. Kalagay eski Kalagay değil. Yani iyi koşuyor aslında. O bir tedavi sürecinden sonra yine iyi toparlandı. E, fakat işte Kalagay da bunların arkasına yatacaktır diye düşünüyorum. Oğlum Fatih'im ben sentetik yarışlar yani bir tık eksik görüyorum. Yarın A G F çıkma ihtimali yüksek Karataş'la. Ben altı numaralı Kutlusi'yi de yani çok net bir yarış bekliyorum dostlarım. Şimdi neden Kutlusi? Bir gelelim Kutlusi'ye bakalım. Şimdi Kutlusi yarış hayatına e, Bursa'da e, çim yarışıyla başladı. Bir ikincilik elde etti. Arkasından bir Bursa'da ağır sahada kazandı. Daha sonra tekrar Bursa'da bir yarış daha kazandı çimde. Bu üç yarışı çim. Daha sonra e, İstanbul sentetiğine geldi. E, çimler kuma alınmıştı o yarışında. bin altı yüz sentetiğini bir kırk sekiz içinde güzel bir dereceydi. O gün de yarış iki boy ağır almıştı. Yani bir kırk sekiz desek ilk sentetik yarışına rağmen bin beş yüz kumunu bir kırk birlerin içine düşürebilir. Yani derece olarak altı buçuk yedi saniye arasında ekleme yaparsak yani grup için yeterli bir yarıştı o. Daha sonra Bursa'ya kaba kuma gitti. O yarışı kötü oldu. Herhalde o yarışında ufak bir sıkıntı nüksetti e, bu isimde. Yaklaşık bir dört dört buçuk aya yakın bir geri alındı. Daha sonra geri alındığı yarışında bin beş yüz sentetiğe geldi. Altın Kalpli kazandı. Keskin Şah ikinci, Kutlusi üçüncü. E, işte Nakış, Kral Abuzer, işte oğlum Fatih de bugün yarınki rakiplerinden o ismi de geride bıraktı. Daha sonra Bu isim Ankara'ya bir çim yarışına gitti dostlarım. Bakın bu çim yarışı çok iyi. Şimdi bin dört yüz çimi Tuncer bir otuz otuz dokuzla kazanırken kendisi bir buçuk boy geride bir otuz altmış sekiz içinde çok net bir ikincilik elde etti. Geride bıraktığı isimlerden biri Güvendik, Bozkara, Fırat Baba gibi isimleri de geride bıraktı. Şimdi yarışın gidişatı avantajına e, Ahmet Çelik'le ilgilileri devam ediyor. Ben yarın Kutlusi'den düzlük üstünde yapacağı sahanın da işte nemlenmesi, hafif böyle hafif de olsa bir e, ıslaklık olması e, Kutlusi'nin çok net lehine yarayacaktır dostlarım. Buna özellikle dikkat çekelim. Ben yarın Kutlusi'den çok net bir yarış yapmasını bekliyorum. Banko adayım dostlarım. Ha ille bir isim yazmak isterseniz ya Kutlusi'nin yanına biz kimi koyalım derseniz ben önce dört numaralı Süpermen derim dostlarım. Yani Kutlusi'nin yanına at yazacaksanız bana göre Süpermen'i yazın derim. Çünkü onun da gidişat avantajına Şişman biniyor ve çok formda Süpermen yakın ara gelse de sahanın bu şekli alması net şekilde bana göre Kutlusi'den sonra Süpermen'e yarayacaktır. Ama dediğim gibi düzlük üstünde ben Kutlusi'den çok net bir yarış bekliyorum. Banko adayımdır. İlle bir isim önermemi isterseniz dört numaralı Süpermen diyeceğim. Şimdi günün beşinci koşusuna geldiğimizde handikap on altı bir mücadele, dört yaş Arapların bin dokuz yüz metre sentetik pistte yapılacak yarışı. Yani şimdi birbirine denk bir mücadele fakat ben dört ismi önde tutuyorum dostlarım. Onları belirteyim. Geriye kalan üç ismi de yer vere-, vermenizi tavsiye ederim. Fakat önceliği ben üç numaralı Bozağa'ya vereceğim. Tamer'in oğlu temsilcisi. E, lehine dönüşecek pistte sonlarda etkili ataklarıyla yarışı kazanmaya bana göre oldukça yakın Akın'la. E, bana göre öncelik rakibi. Burada bir yarışları var bakın dostlarım. E, işte üç numaralı Bozağa'nın ikinci, Abone'nin üçüncü olduğu yarış. O yarış gayet iyi. E, iki bin sentetiği iki on yedi içinde koşuluyor. Yüksel abi iki on altı doksan yedi ile kazanıyor. iki on yedi, e, sıfır üç ile Bozağı ikinci, iki sıfır on yedi sıfır dokuz ile Abone o yarışın üçüncüsü. Yani, e, derece olarak grupta bu iki isim sırıtıyor dostlarım. Buna özellikle dikkat çekmek istiyorum. Yani üç numaralı Ba-, Bozağı ve beş numaralı Abone bana göre o yarışlarındaki ikincilikleri, üçüncülükleriyle, e, bu yarışta ilk iki olmayı bana göre hak ediyorlar. Ben üç numaralı Bozağı ve beş numaralı Abone'yi ayıramıyorum. Bu iki isim önde. Daha sonra mesafe tutan iki numaralı Faranelli diyeceğim. Biraz siklet dezavantajı olsa da grubun uygunluğuyla, sentetik pistte yatkınlığıyla bir numaralı beş kazalı. Bir çizik atalım dostlarım. Yani üç beş önde bir çizik, iki bir dedik ondan sonra. Yine bir çizik atalım dostlarım. altı numaralı Sümerhan. Bakın bir Yaşarcık temsilcisi. Pisti sever. Sıkıntı yaşayacağını ben düşünmüyorum sentetik pistte. Nemlenmenin de ona yarayacağını düşünüyorum. Babası da bu sahaları çok severdi. altı numaralı Sümerhan ön tarafta tempoyu belirleyecek. Etkili bir yarış yapabilir. Bir sürprize imza atabilir. Daha sonra dört numaralı Ülgen Bey. Dışarıda da yani bir isim bırakmaya gerek yok. yedi numaralı Alev Saçan'ı da yazarsanız bu yarışı rahat seyredebilirsiniz. Fakat küçük oynayan dostlarım üç beş risk alabilirsiniz. Şimdi günün altıncı koşusuna geldiğimizde burada da ben bir isimden çok etkili bir yarış bekliyorum dostlarım. Artık zamanının geldiğini düşünüyorum. Çünkü e, son iki üç yarıştır bu isim bir türlü o tempoyu belirleyen yarışlar yapamıyordu. İşte kendisi gibi ön tarafa düşen isimler vardı. Bir türlü o rahatlığı yakalayamıyordu ön tarafta. Bu isim kim? altı numaralı Aragona. Şimdi Aragona'nın şöyle bir avantajı var. Zaten Aragona'nın son yarışı Grup iki Cemal Kura koşusu, işte Moorland'in kazandığı, Flashing Girl'ün, Hafo'nun, işte The Last Romance o yarışın temposunu belirlemişti. Başarılı olamadı. Şimdi şöyle bir durum var. Ee, Aragona'nın annesi Kara Tutkun ıslahı seven bir yapıya sahipti, sahipti dostlarım. Bir Binajvat torunu Aragona. Yani anne tarafından ıslahı sever. Baba tarafından da sever aslında. Yani bu tür havaları, böyle nemli pistleri. E, bir Victory Gallop temsilcisi. Şimdi e, ben e, şöyle bir yarışını söyleyeceğim size. İşte bir üç buçuk ay aradan sonra ayın üçünde koştuğu bir yarışı var. Şimdi o yarışı Spritty Joy kazanıyor. Sensizim ikinci, Aragona üçüncü, Spark Razer dördüncü, işte Anayashvili, Heva gibi ayrılmışlar. Şimdi bu yarışını dört buçuk ay aradan, şey üç buçuk ay aradan sonra gör, koştu. Ve ister istemez o e, rakiplerinin kondisyonundan dolayı sonlarda e, temposu düştü. Hatta Heva da biraz temposunu yükseklere çıkartmıştı şimdi o yarışında. E, ben e, bu yarışa gelirken de sekiz yüz elli birlik işini çok beğendim. Zaten e, tempoları da kendisi belirleyecek. Şöyle binli dört buçuk beş civarı geçerse Aragona'dan yarın çok net bir yarış seyrederiz. Ben temposunu böyle işte biraz sıkıştırabileceğini düşündüğüm tek bir isim var. O da beş numaralı Spark Razer. Yani o işte biraz sıkıştırırsa Aragona'yı işte bin civarı, e, sonlarda gelebilecek isimler de var. İlla ki var. Çünkü şöyle diyelim dostlarım, Aragona olmazsa, yani tek atmazsanız burada alt isme de bir eşit şans vermeniz lazım. Ha, Aragona bunlardan benim gözümde bir tık önde. Risk almak isteyen dostlarımız altı numaralı Aragona'yı risk edebilirsiniz. Neden? Çünkü yarışın gidişatı avantajına var, e, yarınki yarışta. E, işte artık ilk defa böyle ön tarafta da boş kalacak. Kendisini pek böyle İlk böyle binde rahatsız edecek bir isim yok. İşte, işte sekiz yüz binden sonra belki Spark Racer Hişman'la e, biraz tempoyu yükseltmek isteyecek. Ha, Aragona buna e, o ilk bindeki aldığı elindeki sermayeyi o sekiz yüz civarında da Spark Razer'a karşılık verebilirse, virajı da iki üç boy dönerse zaten Aragona'yı yakalayamazsınız dostlarım. Yani yarın Aragona'dan çok net bir yarış yapmaya aday bir yarış yakaladı. At yazmak isteyen dostlarım, her bir ata bir o kadar şans verirsiniz. Ha, bana göre öncelik rakibi bir numaralı Sensizm olacak. Niye? Son yarışlarında iyi gruplardan koşuyor. Start sıkıntısı yaşıyor. Dezavantajı bu. Fakat şimdi yarışın rolanti gidecek olması, Sensizm startta kalsa da gelip doldurup hemen grup içindeki yerini alacak. Pek sıkıntı yaşamaz. Yani start sorunu yaşasa da. E, ve bir Zofani temsilcisi. Sentetik pisti de çok iyi yapıyor. Son yarışlar zaten çok iyi gruplardan geliyor. Bana göre altı numaralı Aragona'nın öncelik rakibi bir numaralı Sensizm olacaktır. Daha sonra Juno diyeceğim iki numara. Daha sonra da üç numaralı Ceylincan. Yani geriye de dört ile beş kalıyor. Fakat dediğim gibi Aragona ilk bini bir sıfır dört buçuk veya bir sıfır beş içinde geçerse düzlüğü çok net şekilde iki üç boy döner ve net bir yarış yapar. Bunu özellikle belirtmek istedim. Şimdi günün yedinci koşusuna geldiğimizde ise dostlarım, yani ben burada bir ismi sizlere banko olarak önereceğim. Zaten üç böyle yer, altılı içinde böyle üç tane ismin üstünde çok durdum. E, izlediğiniz gibi. Bunlardan biri de yarın iki numaralı Koşan Aslan olacak. Şimdi Koşan Aslan bir Kaizber temsilcisi. Baba Canyan, yani e, öz bir kardeşi vardı. Ben yanlış hatırlamıyorsam dostlarım, Koşan Aslan'ın e, kapa, yani pardon e, öz kardeşi yok. E, öz kardeşi yok dostlarım, bir Tekelioğlu temsilcisi ama. Yani Tekelioğlu da e, böyle ön tarafta kendisi tempoyu belirlerdi. E, an, dedesi Baba Canyan'ın baba tarafı yani. E, Ön tarafta tempoyu verirlerdi ve böyle sahaları da çok koşardı Tekelioğlu. Şimdi bu avantajı elinde Koşan Aslan'ın ve Koşan Aslan'ın şimdi e, bir önceki sentetik yarışına gelelim. O gün Ulaş Kıcı kardeşimiz binmişti. Ve kardeşimiz heyecanlı ister istemez. Yani ilgililer de böyle kardeşlerimize şans veriyorlar. Aslında iyi iyi de yapıyorlar. Kendilerine özgüven geliyor. Fakat o gün o yarışta rüzgarın hızı tepesine çöktü çiçekle. Ulaş da kardeşimiz de biraz heyecan yaptı. Heyecan yapınca da fotoda avlandı. Şimdi e, Koşan Aslan'ın yarınki avantajı ön tarafta kendisini rahatsız edecek bir tane at yok dostlarım. Mehmet Kaya da Anadolu Aslanı'yla e, kendisi artık sözleşti ekiple. Bunun da moraliyle, çünkü Anadolu Aslanı gibi bir isme biniyor Gazi'de. Bunun moraliyle son İstanbul yarışında şov yaptı ve çok formda geliyor. Bu formunu da bana göre Gazi'ye kadar götürecektir. Bu, bu formunu devam ettirmesi açısından Koşan Aslan kendisi için yarın çok büyük bir şans olacak. Bana göre A G F'de yüzde, yani üçüncü dördüncü sırada çıkacaktır yarın. Ben Koşan Aslan'dan yarın Mehmet'le net bir beyaz bayrak ayna yarışı bekliyorum dostlarım. Gidişat çok lehine olacaktır. Sentetiğe döneceğini düşünüyorum ben yarışın. Ee, net bir yarış yapıp bu yarışı kazanıp Mehmet de o moralle artık son haftaya girmesini bekliyorum. Benim yarın iki numaralı Koşan Aslan İstanbul programında çok net bankom olacaktır dostlarım. Şimdi günün sekizinci koşusuna geldiğimizde ise yani burada da kapatmaya kadar gitmekte fayda olduğunu düşünüyorum bu yarışın. Bir handikap on beş bir mücadele. Fakat şöyle bir e, durum var. Buradaki isimler istikrarsız isimler dostlarım. Hep bir yarışta birbirlerini geçebilecek isimler. Fakat ben e, öncelik bir altı ismi vereceğim dostlarım. Geriye kalan isimleri de belirteceğim. Hatta yedi isme kadar vereceğim. Ondan sonra geriye kalanlarında, pardon aha altı isim. Geriye kalan dört ismi de sonra sıralamayla vereceğim. Şimdi üç numaralı Anniashvili'nin yarın hem pist seven bir isim, hem gidişat avantajına Mert Gökalp Arslan kardeşimiz de formda, sonlarda etkili gelip bu yarışı kazana, kazanabilir. E, rakip olarak önce yedi numaralı Pis Ruby diyeceğim. Pis Ruby'nin dostlarım e, sentetikteki bir e, son üçüncülüğü gayet iyi. Hodor'un kazandığı, Tavlu'nun ikinci, kendisinin üçüncü, Comanchero, Olivins gibi isimleri geride bıraktığı yarış. Bana göre grup için yeterli olan bir yarış. üç numaralı Anniashvili'nin öncelik rakibi yedi numaralı Pis Ruby olacak. Daha sonra Maiden olsa da çok etkili bir yarış koşmasını beklediğim, pistin lehine olacağını düşündüğüm sekiz numaralı e, Mi Major, on numaralı Sailorman. Bakın çok koşar bu sahayı. Aradan sonra yarış gördü. Grubun hem uygunluğu hem siklet avantajıyla etkili bir yarış yapabilir. Daha sonra beş numaralı Brentwood, altı numaralı Prince, e, Persian Prince. Şimdi bu altı isim olmazsa olmazı, fakat kapatmaya kadar gideceğimizi söyledik. Daha sonra iki numaralı Different, dört numaralı Balance, bir numaralı Alcantara ve son olarak da dokuz numaralı Stronger diyeceğim. Şimdi dostlarım bizim yarın etkili yarış beklediğimiz isimlerden biri Kuddusi, bir diğeri Aragona, bir diğeri de Koşan Aslan. Yani küçük oynayan dostlarımız değerlendirebilirsiniz böyle. Önce tabii siz kendi tuttuğunuz isimler, daha sonra da biz de takip isimlerimizle sizlere yardımcı olabilirsek ne mutlu bize dostlarım. Yayının da başında dediğim gibi videolarımızı izleyip kanalımıza abone olmayan dostlarımız varsa kanalımıza abone olarak bizlere destek sağlarsanız da ben bu konuda çok memnun olurum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.